Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda hiç kimse yok, bakacağım. Çağıramam arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Gününüz kutlu olsun. Şarkı açıyorum bugün de öyle. Brawl Stars oynayacağız. Azıcık ses kıstım. Arkadaşlar savaş topu oynuyoruz.
Susar, herkes susar, her yer kurar.
Hop, Frankie var. O Nita. Bea var onlarda. Bo var. O zaman basit. <laughs> Ama yenebilirler Bo'yu. Bea olduğu da iyi. Çünkü destansının en güçlüsü Bea. Arkadaşlar biraz öyle. Bayramınız kutlu olsun. Bea çok iyi oynuyor. Rekortmen yetti. Bakın. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Frank ya. Kenardan bir dalsan olmayacak mı Frank? Nita. Ha. Dal dal dal. Nita. Nita dal. Nita dal. Ama Emine gol attı.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi.
Hop.
Zorlama düşerim, şeytan duymasın.
Ölmesem ben ne yapacağımı biliyordum. Oraya ulti kullanacaktım. Ya. Yenildik. Arkadaşlar mega'yı açmama çok az kaldı. 28'e gidiyorum, 30'da mega var. Hazır görev var mı diye bakacağım. Yanlış yere girdim. Yok, bu bölüm açamadı. Olsun odalara. Düküleyin işte dolunayım ben. Aa, Rosa çok iyi, çok iyi adam. Ama Rosa tır çıkmazsa iyi. Tır çıkmazsa. Bazı adamlar Rosa'yla kötü oynuyor, tır çıkıyor.
Tolga'nın en iyi oynadığı arkadaşlar, Tolga'nın en iyi oynadığı oyuncu Carl. Sabah benden önce oynamış, iki karakter çıkarttı arkadaşlar. Karakterlerin ismini söyleyeyim. Karakterlerin ismi Barley ile Carl'ı çıkartmış. Üçüncü olduk, ki kartı verdi ya. Şarkı bitti. Ne diyor? İnternet bozuntusu yine. Geçti.
Susar, herkes susar, her yer Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim
Kaçsan oradan. Bu çok hiç olmadı. Koy koy bunların isimleri bir fark yoruna gider. Dili kulağı kıvır kıvır boş ver dili korkma derdin dili olsa ömür olmuş gidiyorsan biliyorsan biliyorsan. Şimdi sen düşmüş dolunayım ben. Ben bir kere dönersem yok olayım ben. Bir ara sen
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun adalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem
yok olayım ben. Arkadaşlar bayramımız mübarek olsun, bir daha söyledim.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırla, zorlama kadere trip atma, trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi.
Ya.
Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırla, zorlama kadere trip atma.
Hoppa.
Trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Sanki öldü.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun adalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Yes, biz kazanıyoruz. Ye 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 ye. Şuraya bir tutturabilir miyim ki? Ye, easy baba. Hadi be. Sırf hediye yıldız oyuncu. Dakika bir daha bitti. Devam. Sıcak bölge.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, yazı tura, bükelim tüm kolları.
Brock koymuş adamın ismini. Brock. Ama o ortaya şey koymuş. Brock aslında adamın ismi.
Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir park. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan ve de biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, yazı tura, bükelim tüm kolları. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dediğimi.
Hayır, gelmem lazım. Haydi ya.
Koy baba gitsin fırla, zorlama kadere trip atma. Trip atma.
Bırak zor. Dinlediğimi kurbanı sıfırlama. Zor musun? Dir bakma. Dir bakma. Dir bakma. Üstüne düşmüş dolunayım ben. Ümit dönersen yok olayım ben.
Koştum
Allah.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Yenildik arkadaşlar, şarkı da bitti. Wow. Eğlenceli.
Susar, herkes susar, her yer Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kap, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsa, acı diliyorsa ve de biliyorsa. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kural.
Sağ Dark Yıldız oyuncu.
Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin tura bak, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin tura bak, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Zeynep.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Hadi kapıyı kapat gel.
Kara kış gibiyim sobalara,
Ben mi diyorum?
Sen kapıyı kapat gel.
bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Ne?
Ay hani bayram şekeri vardı ya abi.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Hani şeker almıştın ya bayram
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Aha.
şekerinden.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
İşte o bayram şekeri getireyim mi?
Getirme gel. Oynayalım.
Bak ama ben yemek istiyorum.
Yemeğini yedin ama şimdi olmaz.
Hayır yemekten yemedim yedim ben.
Yemeğini yedin zaten. Kapıyı kapat giderken. Kapat kapıyı. I don't like. O ya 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 sen o biz siz onu öldürün diyormuşsun. Ya, bombayı şark. Buradan bir bak. Pro rüzgar. Hiç kimseyi kaptırma oraya Rüzgar. Kapıyı kapat şimdi. Rüzgar kapıyı. Burak'mış. Ana karşımda demek ki Burak var. Yıldız oyuncu oldu.
Gel Zeynep, arkadaşlar bay bay diyelim.
Arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Hadi kalp kalbi içinde boink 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 boink. Fuşik, sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bayramınız mübarek olsun. Hadi gel Zeynep, boink.
Dur şeker.
Kalp kalbi içinde boink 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 boink.
Ya bakalım şeker.
Fışık.